Bu koronavirüsle ilgili e, videomuzda Instagram'da bayağı bir e, tartışma ortamı oldu. İnsanlar birbirine o kadar laf atmaya başladı ki çok acayip boyutlara gitti. E, tabii e, ben de tabii haliyle ya dedim biz yanlış bir şey mi konuştuk? Hani nasıl yaptık? Bir daha dinledim, bir daha dinledim. Yani yanlış bir konuşma yok. Demiş olduğumuz bilim kurulunu dinleyelim. İşi ehline soralım. Ben ehli olmayan konuşmasın. Efendim biliyorsan konuş, bilmiyorsan konuşma tarzında böyle bir sohbet ki dileyen kardeşlerimiz o koronavirüsle ilgili sohbeti bir daha dinleyebilir. Sonra şu aklıma geldi. Yani şu cümle, benim şu cümlem doktora danışın, efendim doktor ne derse onu dinleyeyim. Bu anormal gibi algılandı belli kesimde. Herkeste değil de tabii. Bazı kesimler ya ne diyorsun? Ölüme mi insanları gönderiyorsun? Ölüyorlar insanlar. İlaç kullananlar ölüyorlar. Allah Allah, ben yanlış bir şey mi söyledim? Birileri diyor ki hocam vebale giriyorsun, kaldır videoyu. Lan nasıl oldu diyorum. Doktoru dinle, vebale giriyorsun. Baba bak. Doktorunuzu dinleyin diyorum. Sağlık konusunda. Yani doktorunuz ne derse onu yapın. Bana diyorlar hocam vebale giriyorsun, videoyu kaldır. Allah Allah. Bu normal değil mi bu cümle yani? Doktoru dinleyin normal bir cümle. Peki anormal cümle ne? Hani olmaması gereken. Çocuğunu doktora götürdün, sana ilaç verdi. Çocuğuna diyorsun ki kullanma ya bunu. Bırak dedi doktoru. Yanlış olan bu. Bizim bildiğimiz bu. Bu yaşa kadar böyle gördük. Ama bu koronavirüs ilacıyla öyle bir noktaya geldi ki sanki biz anormal bir şey söyledik. Bunu şu misalle anlatmak istiyorum. Zamanın birinde bir padişah hastalanıyor. Kulağı yaralanıyor kulağı. Doktorlar diyor ki padişahımız kulağınız kanser olmuş, yani çürüyor. Biz bunu en iyisi kökünden keselim, kurtaralım bu işi. Bunun başka bir çaresi yok. Tamam mı? Tamam. Padişahın kulağı kesiliyor. Tabii padişah ilk halkın karşısına kulaksız tek kulak çıktığı gibi halkın komiğine gidiyor yani. Halktan gülenler oluyor. Ya padişaha bak, bir kulağı var bir kulağı yok. Padişah kızıyor. <laughs> Bir ferman hazırlatıyor. Diyor ki herkesin diyor kulağını keseceksiniz diyor. Ben kulaksızsam herkes kulaksız. Herkesin kulağını kesiyor. Yeni doğanların kesiliyor. Herkesin kesiliyor. Gel zaman git zaman o köye, o şehre dışarıdan iki kulaklı bir adam geliyor. Şimdi herkesin tek kulağı var ya, iki kulaklı adama komik bakıyorlar. Ellerini böyle yapıyorlar. İşte Hasan gördün mü kimi? Adamın iki kulağı var hani.
Şimdi halbuki iki kulaklı olan normal, anormal olan tek kulaklı olan. Şimdi bizim bu koronavirüste de söylediğimiz, doktorunuza gidin, doktorunuz tahlil yapıyor, ne bileyim ciğer filmleri çekiyor, ona göre ilaç yazıyor, kullanın. Ya da güvendiğiniz bir doktora gidin, onun dediğini yapın. Yani ben buradan bunu söyledim. Sanki biz anormal bir şey söyledik. Ne diyorsun diyor, ölüyor insanlar diyor. Hocam ne diyorsun diyor, kaldır diyor, büyük vebal. Bir daha dinledim, la yanlış bir şey mi dedim? Yok. Yani işte aynı bu kıssadaki gibi olduk yani. Çift kulağımız var, bize gülüyorlar. Tek kulaklılar sanki normal. Ya tek kulaklı senin doktoru dinlememen dediğin, sakın bu ilaçları kullanmayın dediğin tek kulaklılık. Anormal bu. Doğrusu ne? Doktorunuzu dinleyin. Yani ben bu konuşmanın bu kadar halk arasında tartışılacağını emin ol hiç tahmin etmedim. Hatta arkadaşla konuştum o Instagram sayfasıyla. Dedim insanlar birbirine giriyor burada. Sen sayfandan bu şeyi <laughs> kaldır dedim yani. Bir günde elli bin oldu. Bir günde millet yorumlar, binlerce yorum oldu. Dedim sen bunu kaldır. İş farklı boyuta gidiyor. Oradan kaldırttım. Ama o sohbet sizin Mimar Sinan sayfanızda duruyor. Ali Küpelioğlu Instagram sayfasında da, Ali Küpelioğlu YouTube'da da duruyor. İsteyen o sohbeti dinlerler. Bakın bakalım yanlış ne konuşmuşuz. Allahu Teala e, istikamet üzere daim eylesin. Yanlış konuşmaktan bizleri muhafaza eylesin. Şunu da söyleyeyim. Ben burada sohbete gelirken hazırlık yapıyorum. Yani yanlış bir kelam, bir cümle kurmaktan, söylemekten. Niye? E bir ölümlü dünya, biz öleceğiz. Bu sohbetler, bu ayetler, bu hadisler, bu yayınlar kalacak. Biz öleceğiz. elli sene, yüz sene sonra yine inşallah dinlenecek. E, yanlış bilgi olmaz yani. Allah'a sığınırım, Allah'tan korkarım. O açıdan hazırlanarak yapıyorum. E, onun için çok dikkat ediyorum. E, Rabbim yanlış konuşmaktan da e, bizleri muhafaza eylesin diyorum. E, Allahu Teala inşallah düzelttik bu, bu sohbette. Koronavirüs ilacını düzelttik. Neyle bağlıyoruz? Doktorunuza gittiniz. Tahlillerinizi yaptı, ciğer filmini çekti, ilaç verdi. Fikrimi yine söylüyorum. Kullan. Kullan. Ama aynı doktor kullanma diyor. Başka doktor kullanma diyor. Doktorun kullanma diyorsa kullanma. Ona da kullan demem. Neticede karar sizin. Son cümlem bu olsun. İsteyen kullansın, isteyen kullanmasın. Ama ben fikrimi herkes gibi söyledim. Allah hepinizden razı olsun.